Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bulduğumuz bir keşifin reklamını yapacağız. Aslında tam reklam denemez. Sizin de kullanmanız için sadece bir paylaşım yapacağız. Bu e, video çekim, yani Screen Recorder e, uygulamasının ismi Wondershare Filmora diye geçiyor. Arkadaşlar, bunun X'ini, X'ini yüklerseniz daha iyi olur. Yani en en son en son şeyi o. Reklam olmayanlara, yani reklam olanlara açmasanız daha iyi olur aslında. Şuradan buraya geliyorsunuz. Giriyorsunuz siteye. <clears throat> Download diye bir tuş var. Ben önceden yüklemiştim zaten. Yüklüyorsunuz buradan. Hem Mac'ler için hem de şeyler için var. Ee, Windows'lar için. Linux'larda var mı vallahi onu da bilmiyorum tam olarak. Çünkü bizim Linux bilgisayarımız yok. Ee, bundan sonra Wondershare Filmora yüklenecek. Kurmanız lazım. Sonra yükleyince böyle bir ekran çıkacak karşınıza. Bu ekranda <clears throat> istediğiniz şeyler var. Mesela ekran kaydedici var. Diyelim ki bir video çekti. Ekran kaydedici var. Diyelim ki bir video çektiniz. Video bitince burada Recent Project diye bir ekran var. Oradan videonuzu düzenleyebiliyorsunuz. Yani burada <clears throat> burada bir bir sürü şey var. Ses ayarları, montajı falan var. Ee, yani biz yeni keşfettik ama çok da sevdik. Bu video bu kadardı aslında. Tanıtım videosu gibi bir şeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.